Merhabalar, Eczacıbaşı İlaç Sanayi. Bunu da geçtiğimiz hafta galiba bir videosunu yapmıştık. Eczacıbaşı şimdi o videoda da söylemişimdir. Burada elli günün üstünde kaldıkça pozitif aslında ama yeni de bir kanal yapıyor gibi bir durum var. Yani şimdi yukarıda bunun bir kıramadığı bir direnç var. Aslında biz bunu hani işlem yoğunluğu açısından yedi yirmi altıda da bir direnç söylemek mümkün ama hani fitil itibariyle de hadi şurayı almayalım. Şurada iki temas var. Orayı alalım. yedi elli dokuz, yedi elli diyelim. yedi elli civarı bir direnç var. Hatta onu bir direnç bölgesi olarak da söyleyebiliriz. Yani yedi ve yedi elli arası diyebiliriz. O bir türlü geçilemeyen alan burada. E, o alanı geçemeyince tabii haliyle desteğe doğru hareket başlıyor. Bir desteğe dönüyor. E, tekrar bir sallanıyor, mallanıyor oralarda. Tekrar yukarı gidiyor ve biraz da sert hareket ediyor hisse. Yani e, bu ara biraz sertleşti böyle hareketleri yukarı aşağı. Dikkat etmek lazım. Şundan dolayı dikkat etmek lazım. Yani sert hareketlerde aşağı giderse çok derin e, gider, kayıplar olur. Yukarı giderse de aynı hızla gider, kazançlar olur. E, biraz şey yapar, e, açıkçası dengeyi bozar. Şöyle bir düşen trend çizmek mümkün. E, şöyle göstereyim. Geçen sefer herhalde bu trende ya oluşmamıştı büyük ihtimal. Şu an artık bir trend çizmek mümkün. E, desteğe, ana destekten bahsediyorum yani burada. altı elli yediyi bozamadıkça sıkışacak. Sıkıştıkça da bir yerde en sonunda bir kırılım gelir. O kırılım ne tarafa olursa da yani o tarafa bir hareket beklenir. Şu an tüm ortalamalar iç içe girdi. İşte kısalar birbirinin altına girmeye başladı. Biraz daha böyle bir şu seviyelerde, yani bu altı altmışlarda yetmişlerde falan bir durursa büyük ihtimal onlar elliyi yukarıdan kesmeye başlayacak. Yani elli ile yani sekize çok burada dikkat etmiyorum aslında da. Hani yirminin elliyi falan kesmesi yani çok şey değildir. Tercih edilen bir şey değildir trade açısından. Bunun dışında iyi bir mum bugünkü, yine delici bir mum, bir formasyon. Yukarı yön hareket beklenir bunlar, bu mumdan sonra ama şunu da ifade edeyim, ortalamaların çok altında bir alımla gelmiş bu mum. Ki aslında bu ortalamaları kaldıran da şuradaki aradaki hareketler. Yani bu hareketler olmasa belki ya da ortalamada da gelmiş diyebiliriz ama yüksek bir hacimle gelmesi tercih edilir e, formasyon bakımından. E, orada biraz sıkıntı var, yani mumun hacminde bir sıkıntı var. E, bunun dışında söylenecek bir şey yok. E, baktığınız zaman R S I da hala iyi. Yukarı yön, yani böyle bir kafayı kaldırmış ama elli üç elli dördün üstüne çıktıktan sonra ancak bir yukarı akım ifade eder. E, şu anda kırk dokuz nokta doksan dokuz ellide diyelim.
M A C D'de e, sıfırın üstünde hala yatay bir aşağı vermiyor ama şöyle bir düzleşme var. Yatay bir yön veriyor. E, bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Şimdi burada şunu da söyleyeyim yani aslında. Burada yukarı doğru bir akım devam ediyor. Yani bu akımı burada tam elli de çizemiyor. Arada sırada böyle bu ikinciye deliyor elliyi ama bir türlü aşağıda salmıyor. E, şöyle bir trend çizgisiyle de takip edebilirsiniz kağıdı. Yani bu gerçi kırılmış olur. E, pek uygun olmaz. Ya da biraz daha yatay aldıralım. Hani kırılmaması açısından. Şuradan alalım. Hani tepkiden almıyoruz da şu bir tepki hareketi, hastalık zamanı. Tepkiyi devre dışı bırakıp bir sonraki dipten alıyorum. Hani onun da açıklamasını yapayım. Şöyle bir trend var yani süre gelen. E, bu trend de takip edilebilir burada. Bu trend kırılmadıkça, çünkü e, diyorum ya ellinin altına falan giriyor yani. Ortalamalardan çok uzaklaşınca bir satış yiyor. E, kağıdın yukarı hareket etmesi beklenir ama kuvvetli yukarı çok hızlı gider, onu bilemeyiz. E, ama kırmadığı sürece de bir kuruş bir kuruş da olsa e, yukarı gitmek zorundadır. O trendlerden geçiyor, onu da söyleyeyim. E, pazartesi için söylüyorum. İşte altı elli sekiz civarından falan geçiyor bu trend. E, şunları da kaldırayım. Aslında şunu kaldırayım. <clears throat> Dolayısıyla destek arayanlar veya nerede nasıl yaparım diyenler varsa bu tür bir çizgiden takip edebilir. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.